Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım. Farz et.